Değerli arkadaşlar merhabalar. Haftalık değer yatırımı video serisiyle karşınızdayım. Her hafta düzenli olarak yayınlıyorum bu seriyi. Excel tablosu üzerinden sizlere günlükteki rallilerini şirketlerin takip ediyorum. Nasıl bir yöntem ile rally takip ettiğimi e, anlamanız için olabildiğince şeffaf, yazılı bir şekilde anlatım olmasını istiyorum. Geçen hafta otuz altı tane şirketin rallisini takip ediyordum. E, iki şirket daha eklenmiş oldu. otuz sekiz oldu. E, bu hafta üç tane şirketin pozitif trendi var. Bir tane sürecini durdurduğum e, şirket oldu. Bu hususlardan bahsedeceğim. E, Enka İnşaat'ın tamamen değer yatırım serisinden e, sürecini tamamen çıkarttım. Yani listeden çıkarttım. E, şirketi iki tane rallisini takip edip yüzde otuz dört buçukluk bir ralli oluşmuş oldu. F K'lar on dört küsürlerde e, Enka'nın, ben listeden çıkartmak istedim Enka İnşaat'ı. Daha önceden de Coca-Cola'yı çıkartmıştım listeden. Arada tabii ki listede güncellemeler olacak. E çünkü şirketlerde ciddi ralliler gelirse ya da önemli zararlar açıklanırsa örneğin, bu da sonuçta temel analizine e, zarar vermesi, yani F K'nın çok yükselmiş olması e, bir soru işareti doğurur. E, yeri gelir piyasa defter ortalamasının geçmiş rasyosuna göre e, yukarılara gitmesi de yine soru işaretleri doğurur. Bu etkenlere de bakarak arada listede güncellemeler e, yapacağım. E, Esen'i listeye eklemiştim. E, Odaş'ı geçen hafta eklediğimi belirtmiştim. E, yine bir Esen incelemesi de bu videoda yapmak istiyorum. Rallileri devam eden şirketlerin süreçlerini bir daha bu videoda anlatmak istemiyorum. Çok uzun oluyor ve e, gayeden uzaklaşıyor. Geçen hafta en azından videosunu yayınladım. Hepsinin incelemelerini. Bu haftalık e, daha hızlı bir video olsun istiyorum. Hemen şöyle listeye dahil olan e, şirketlerin incelemelerine geçelim. Hemen şöyle tıklıyorum filtrelemeden. Şuradan hemen bize e, yüksek olan e, son tarihleri yüksek olanları göstersin. Hedefi listede bakın ışıklar süreci başlattım ve e, Çemaş'ta süreç başlattım. Hemen hedef ile e, bir konuşalım hedefteki durumları. Şöyle hedefe iniyorum. Evet, hedefe geldik. Öncelikle şirketin bakın e, sürecini başlatmamdaki etken ise burada önemli bir bakın e, bulutun üstüne attığı dönem yaşıyoruz. Bir pozitif arkasından pozitif gelmiyor, negatif, negatif, bulutun içine tekrar geri dönmemiş. İkinci pozitifte sürecini başlatmış bulunmaktayım hedef için. E, buradan süreç başlamış oldu. Hedefte ertesi gün bir düşüş var. Şu anda e, biraz e, zarar yazmış durumda hedefteki e, durum. Şöyle hemen gösterelim. yüzde bir gibi bir zarar yazdı. E, önemli değil. Süreç pozitif şu andaki şirkette. F K burada yanlış gösteriyor. Hedefin F K'ları e, TradingView'de hatalı. Burada şirketin F K'sının bakın bir doksan dört olduğunu görüyorsunuz. Doğru olan değer budur. Piyasa defter ortalaması ise şirketin oldukça ciddi bir e, düzeltmelere gitti. Önemli düşüşler var. Piyasa defter ortalamaları şöyle biraz daha uzaklaşırsak e, beşleri görmüş. Daha sonra üç yetmişler. Bakın burada iki küsürler ve şu anda bulunduğu yerler bir on ikiler. Daha aşağılarda gelmiş. Ancak F K anlamında en kazançlı olduğu bir yıl için piyasa defter ortalamalarının ben e, bir caziplik olduğunu düşünüyorum. Hemen haftadaki diğer görüntüsüne de bakarsak E M A elli beşten destekleri görüyorsunuz. Ne kadar kuvvetli destekler oldu ve burada Bollinger Bandı'nın üst tarafına attı. E zaten güvenli bölgede, bulut içerisinde şu anda E M A elli beş desteğini almış olması haftalıkta e, yine güzel bir görüntü. Asıl rallisi içinde finish indikatörünün şu pozitif bölgeye geçmesi gerekecek. E, bu da önemli rally getireceğini düşünüyorum. Bakın daha önceki finish indikatörünün pozitif olduğu bölgede nasıl bir kazançlılık gelmiş. Şöyle okuyalım. Bakın şurası attı aşağıya. E, bir üç yüz elli günde üç yüz, yüzde üç yüz yirmi altılık bir rally vermiş buralar. Gayet güzel kazançlılıklar gelmiş. Daha önceki finish indikatörünün pozitif olduğu periyotta da yine şöyle bakarsak şurada aşağıya geldiği bölgeleri de kapsayalım. Yine bir iki yüz elli günde yüzde altmış beş yetmişler gibi bir e, periyotta kazançlılıklar aşağı yukarı yazabilmiş. Evet, e, hedefteki durum bu şekilde günlükte pozitif e, sinyal vermiş oldu. Perşembe günü itibariyle e, düşen trend şeklinde görünüyor şu yönüyle. Ancak hani ilerleyen zamanlarda bu bölgeyi kendisine bu şekilde bir yükselen trende doğru döndüreceğini düşünüyorum. Yani bu geçmiş dört liralık zirve seviyelerini bir daha hedef alabilecek potansiyel var e, hedefte. Evet, devam edelim diğer şirket ile. Işıklarla ilgili e, zaten bir anlatım yapmıştım bu hafta. Bir test niteliğinde bir videoydu. Haliyle kapağındaki etkenden dolayı çok yüksek sayıda izlendi. Maalesef e, daha uçacak kaçacak e, anlatımları çok ilgi çekiyor. Kapaklar öyle olduğunda çok ilgi çekiyor. Maalesef e, hayal kurup e, gerçeklerden uzaklaşmayı daha e, seviyoruz. Hayaller önemlidir ama çalışmak da gerekiyor. E, bu noktalar biraz ihmal ediliyor. Değer yatırımı konusunda daha fazla bilgi sahibi olup olabildiğince emek ayıracağız. Ondan sonra mutlak e, hayaller olacaktır. Biraz atlanıyor çalışma hususu. E, YouTube mecrası da bunu şu anda çok rahat kaldırır bir mecra ve bu haliyle çok fazla e, spekülatif anlatımlar e, yer almakta. Twitter'da bu şekilde. Sizlerin dikkatli olması çok çok önemli. Evet, ışıklara baktığımız zaman şirketin öncelikle F K'sının oldukça güzel seviyelerde olduğunu görüyoruz. Bakın beş on olarak görülmekte F K'sı. Şirket yani şu anki fiyatını zaten kendi kazançlılıklarıyla hisse başına bakın şu doksan dokuz kuruşu şirket zaten beş yılda kazandığını kendisi söylüyor. Kazançlılık var. Son bilançosu kötü bu şirketin. E, finansman giderleri yanlış yatırımlardan kaynaklı giderler olarak görünen. E, onun haricinde yıllıkta kazançlılığı e, önemli seviyede var ki bu F K'lar beşlerde. E, baktığımız zaman piyasa defter ortalamasına şirketin önemli bir düşüş periyotları da yaşamış durumda şirketin piyasa defter ortalamaları. Hemen şöyle göstermek istiyorum. Zamanda bunlar çok ciddi zaten spekülatif yükselişler. E, daha sonrasında bakın buralarda üç yetmiş beşler var. Şu anki bir elliler ile oldukça alt bantta bir piyasa defter ortalaması yer almakta. Haliyle böyle bu tarz şirketleri çok daha e, manipülatif hareketleri gelebiliyor. O yüzden dolayı olabildiğince e, sepetteki yükü e, az ve uzun vadeli yaklaşımlar olmalı ve olabildiğince cazip dönemlerde dikkate alınmalı. Sadece rallisi var diye e, takip edilmez. Olabildiğince kasasına fiyatının yaklaşmış olması e, bizler için kıymetli olacaktır. Bu şirket sekiz kat daha kasasından değerli olduğu dönemler olmuş. Bakın buralarda altı kat daha E, kasasından değer gördüğü dönemler var. Burada üç buçuklar var. E, buralarda üçler var. E, şu anda görüyorsunuz kasasından yüzde elli daha fazla değer görür pozisyonda ve kazanç var. Bu tabii ki kişisel görüşümdür. Kesinlikle zaten yatırım tavsiyesi olamaz. Piyasada değişkenlikler her daim olur arkadaşlar. Daha da yorarlar. Daha da insanları e, silkelemek için. Daha sonra patronları veya işte tahta yapıcıları götürürler. E, o yönüyle e, büyük yatırımcılarının ne yapacağını, ne zaman yapacağını kestirmek bizim işimiz olamaz. Yanlış konuşmalar olur. Şu anda haftalıkta da baktığımız zaman E M A elli beşin kırılımı çok çok önemli. Daha kırılmadı. Asıl rallisi için bir E M A elli beş için üzerinde oturması haftalıkta çok daha önem arz edecek. Bakın yüz kırk dört çok kuvvetli bir destek. E, bu bantta sıkışmış durumda şu anda. E, Bollinger Bandı'nın üstüne atmış. E, yükselen trende geçmiş. Bakın Bollinger Bandı'nın e, üstünde olduğu bölge burası. Daha önceki Bollinger Bandı'nın bakın yine çiziyorum çizgisini. Ne kadar kuvvetli Bollinger Bandı yine burada var. Bollinger Bandı'nın düşüş periyodunu burada görüyorsunuz. Şu bölge. E şimdi tekrar Bollinger Bandı'nın üst bandında. Bu önemli bir işarettir ama E M A elli beşin de üzerinde bir oturması daha hoş bir görüntü oluşturacak. Finish indikatörü daha pozitif sinyal vermemiş. Haftalıkta E M A elli beş e, kritik bir görüntü içerisinde. Hemen şöyle tekrar M A C D'sine bakalım. M A C D haftalıkta pozitif, günlükte de pozitif, dört saatlikte de bir pozitiflik var. E, haftalıktaki pozitif olduğu tarih yirmi Ağustoslar. Daha ona bağlı ciddi ralliler daha gelmemiş ama pozitifliği haftalıkta M A C D'nin devam etmekte. Şöyle günlüğüne gelelim. Neden süreç başladı? Yine bakın bir pozitif. Bu direkt T'si. Şu anda bunu nötr olarak görüyorum. Negatif. Negatif bakın buluta giremedi. E M A yüz kırk dört de buradan destek oluşturdu. Bir daha yukarı yaptığı bölümden yine listeye dahil ettim bir liradan ve süreç itibariyle bir daha aşağıya verdi. Biraz yine zarar şeklinde görülüyor. Hemen şöyle ışıkların bir açalım tablosunu. Evet, yüzde bir zarar şeklinde devam ediyor. üç günlük bir periyot. E, şu anda E M A yüz kırk dört desteği var. E M A on desteği var. elli beş aşağıdan geliyor. Bulut desteği var şeklinde bir görüntü. Hatta burada sıfır doksan dört desteği de yer almakta. Bakın çok kuvvetli bir e, bölüm. Bunun da e, üzerinde bu da kuvvetli bir destek olarak yer almakta. Ben bu yönleriyle güçlü görüyorum. bir sıfır birin üzerine oturması e, zaten o haftalıktaki görüntüyü de e, pozitif mum kapatmasını sağlatabilir. E, önemli bir hafta geçirecek e, ışıklar. Şu anda trend pozitif görülüyor. Önündeki dirençlerle mücadele dönemine e, girmiş. Potansiyeli oldukça önemli. Kendi geçmiş zirvelerine doğru bile ataklar iki katı kadar ilk etapta potansiyel teşkil ettirir diye düşünüyorum ışıklarda. Sürecini bakalım takip edeceğiz. Gelir biraz gider, sonra bir düzeltmeye giderse E M A elli beşin altına attığı dönemden süreç durdururum. Bu nokta e, rally takibi şeklinde olacak. Bu serinin amacı o. Çok fazla hızlı atak yapanlarda ise e, hatırlayacağınız üzerine E M A ondaki süreçleri takip ediyorum. Örneğin Tekfen e, ne yaptı? Tekfen'in rallisi e, çok ciddi bir rally. Bakın sadece E M A on takibiyle gidiyor. E, buna yapacak başka hiçbir şey yok. Başka bir destek kalmadı önünde. E M A ondan bile açtı. Çok ciddi. Ama elimde başka bir desteğim yok. E, çok uzak. E M A elli beşe göre takip edemem. yüz kırk dörde göre takip edemem bunu. Oldukça uzakta. E, bu şekilde artık yani o e, ışıklarda destekler, büyük destekler daha yakın durumda. Evet, şöyle devam edelim diğer şirket ile uzun anlattık. E, Çemaş, Çemaş'ın daha önceki rallisi bakın ne kadar büyük bir zarar yazdı. En büyük zarar yazan Çemaş'tı listede. E, Çemaş'a şöyle geçelim. Evet, şöyle Çemaş yazalım. Çemaş'taki sürece şöyle. Bakın daha önceki zarar yazdırdığı dönemler ne zaman dahil etmişim? Ağustos'un dördünde şöyle bakalım. Bakın buradan dahil ettiğim yerden ciddi bir düşüş periyodu gelmiş durumda. E, ve e, buradan önemli bir zarar yazdı şirket. Çok uzatmayayım. Tekrar burada bakın bir pozitif, ikinci pozitif şeklinde yine süreç başlattı. Buradan yine aşağıya geldi. E, altında E M A üç yüz yetmiş yedi desteği var. yüz kırk dört desteği var. E, elli beş bu noktada e, devam ediyor gelmeye. Bu yönleriyle de pozitif. Asıl bir gümüş rally verirse elli beşin yüz kırk dördü kestiği bir dönemi yakalarsak asıl güzel ralliler geleceğini düşünüyorum. Bakın elli beşin yüz kırk dördün üzerinde olduğu dönemdeki ralliler bunlar. Buralar ise bakın elli beşin yüz kırk dördün altında olduğu bölgeler. Umarım artık elli beş tekrar yüz kırk dördün üzerine geçer ve güzel bir gümüş ralli takip ederiz bu şirkette de. E, Çemaş'taki durum da bu şekilde. Piyasa defter ortalaması geçmişine göre oldukça önemli düzeltmeler yaşadı. Bakalım şöyle yine piyasa defter ortalamalarına. Bakın on yedi katları gördü. Bunlar zaten spekülatif hareketler. Çok fazla dikkate alınmayabilir. Bakın yedi katlar, altı katlar, beş katlar. Burada bakın e, iki buçuk, üçler neredeyse var. E, ve şu anda neredeyse kasası kadar değer gören e, bir bantta şirket. Bunların bir potansiyel teşkil edebileceğini e, düşünüyorum. E, kazançlılık da var. F K'sı da bir on bandı içerisinde yer alan bir durumda. O yüzden e, Çemaş'ın rallilerini yakalamaya gayret edeceğim. Bu şekilde. Son olarak da e, Enka İnşaat'ı listeden çıkartıp Esen'e eklediğimi belirtmiştim. Esen'de süreçler hiç başlamadı ama en azından biraz konuşabiliriz Esen'le ilgili durumu da. Esen Bollinger Bandı'nın bakın üst tarafına atıyor. Bir pozitif yaptı. Bir daha pozitif gelirse burada zaten Bollinger'ın da üst tarafına atmış olacak. Haftalıktaki görüntü itibariyle şirketin F K'sı oldukça düşük. Güzel kazançlılık var bu sene için. E, şöyle günlüğüne de bir bakalım. Günlükteki periyodu bakın bir pozitif, arkasından negatifler geliyor. Bulutunu kıramadı. Gümüş rallisini verdi ama buralardan bir daha deneyeceğini düşünüyorum. Süreci bir dahaki denemesinden sonra umarım ikili pozitif atar ve sürecini o zaman takibe alırım Esen için. Şu anda süreç başlayamadı Esen'de, e, bekletiyor ama bu gümüş ralli olayı oldukça önemli. Bulutunun kırılımı e, şart e, görülmekte. Evet, bu şekilde bitirelim videoyu arkadaşlar. E, geçen haftaki videoyu izlemenizi öneririm. Orada bütün şirketleri incelemiştim. E, bugün tekrar tekrar rallisinde devam eden şirketleri e, bir daha ayrıntılı bakmayı çok e, video o yönüyle uzatmayı gerek duymuyorum. Şöyle de hemen sizlere bu hafta sürecini durdurduğum şirketi de hemen göstermek istiyorum. B İ M A Ş'nin sürecini durdurdum. Toplam yüzde yirmi dokuz virgül yirmi altılık bir performans var. F K'lar e, oldukça yukarılara gitti. on beşlere doğru hareket etti şirketin F K'ları. Piyasa defter ortalamaları geçmişine göre e, iyi seviyelerde. on iki on üçlerde çok fazla kaldığı dönemler olmuş BİMAŞ'ın. E, güçlü yatırımcıları olan bir şirket. Çok böyle piyasa defter ortalamalarının e, çok aşağılara gitme durumlarını ta- beklemek doğru olmayacak diye düşünüyorum. E, çünkü kendi geçmiş rasyosunda bakın ne kadar piyasa defter ortalamalarının yukarıda olduğu bantlar var. Bakın bu bölgeler.
on üçler, buralar on ikiler, on birler, buralar çok güçlü kalabilmiş. F K'lar da öyle o kadar yüksek değilken bakın, yüksekken bakın. F K'lar da zaten böyle çok cazip değil o dönemler. Bakın bu F K'lar aslında şirketin en iyi F K'ları gibi kalıyor. Ama hani rallisinde bir süreç durdurdum. Şöyle hemen günlükteki durumunu göstermek istiyorum. Gap'li açılış var. Bakın burada ikili, bakın gap'li açıyor. İki tane negatif yapınca ben de sürecini durdurdum ikinci negatifte. Bu şekilde, e, sürecini bir dahaki rallisini, e, bekleyeceğim. Bunun için de olabildiğince, e, keşke E M A elli beş desteğine kadar bir düzeltme gelse ve öyle takip etsem daha hoş olacak ama buralarda bir silkeleme yapıp da devam edebilir. Artık benim için bir düzeltme süreci gelene kadar E M A elli beş boyutunda, e, sürecini bekleteceğim. E, listede çok fazla rally var. E, ben de biraz sadeleştirmeye çalışıyorum ama, e, yani çok da çıkabileceğim listeden sürecini durdurabileceğim şirket yok. BİMAŞ'ın bu ikili negatifliği ve gap'li açılışından kaynaklı listede en zayıf, e, görüntü içerisinde oldu. Değerli bir şirket. Keşke güzel bir düzeltme yaşatsa da bir daha rally takip edebilsem. Bu şekilde arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Sizlerin beğeni destekleri, yorumları hep motive sağlatıyor bana da. Ben de elimden geldiğince gayret etmeye devam edeceğim. Ayrıca katıldan da destekte bulunduğunuzda eğitimlere ulaşabiliyorsunuz. Orta vadeli tabloya ulaşıyorsunuz. Bu noktada da orta vadeli rallileri takip etmekteyim şirketlerin. E, temettü skorları, lider fonlar serisine ulaşabilirsiniz. E, kullanmış olduğum indikatörler ve eğitimlerine, e, sektörel taramalara, hazır tablolara, sizler de portföylerinizi takip edebileceğiniz hem fon hem hisse senedi hem temettü yönleriyle bu tablolara da ulaşabiliyorsunuz ve kanala da destekte bulunmuş olursunuz. Bu şekilde arkadaşlar, e, tekrar, e, gelecek hafta yeni bir videoyla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.